Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips'ten.
İyi Parti'de yaprak dökümü devam ediyor. Bu kez İyi Parti İstanbul Milletvekili Seyithan İzsiz partisinden istifa ettiğini duyurdu. Eski İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener otuz bir Mart seçimlerine hür ve müstakil girme kararı aldı. Hem seçim öncesi hem de seçimlerin hemen ardından partide istifalar ard arda geldi. Ayşe Sibel Yanık Ömeroğlu ve Aykut Kaya, Adnan Beker, Bilal Bilici, Salim Ensarioğlu, Yüksel Arslan, Nebi Hatipoğlu İyi Parti'den istifa etti. Ümit Dikbayır ise partiden ihraç edildi. Akşener'in kurmaylarından eski grup başkanı İsmail Tatlıoğlu da partisinden istifa eden isimler arasında yer aldı. Son istifa haberi de İstanbul Milletvekili Seyithan İzsiz'den geldi. İzsiz sosyal medya hesabından partisiyle yollarını ayırdığını açıkladı. İyi Parti'nin kuruluş amaç ve ilkelerinden uzaklaştığını öne sürdü. İzsiz'in istifasıyla İyi Parti'nin meclisteki sandalye sayısı otuz beşe düştü.